Altın fiyatlarının yükselmesiyle birlikte sahtecilik de arttı. Piyasadaki yeni tehlike Suriye çeyreği. Peki Suriye altını nasıl anlaşılır? Yerli altından farkı ne? Ayrıntılar haberimizde.
Farkı anlaşılmıyor. Suriye çeyreği altın piyasasının yeni tehlikesi.
Gerçekle sahteyi ayırt edebiliyor musunuz?
Gidemezsin. Gidemezsin. Nasıl edeceksin ki? Milleti kandırırlar yani, isteseler kandırırlar.
Suriye altınını duydunuz mu?
Duydum. Vatandaş arasında konuşuluyordu. Öyle biliyorum Suriye altınını.
Altın yatırımcılarının ve yastık altı birikimcilerinin yeni kabusu Suriye altını. Piyasada hızla yayılıyor ve gerçeğinden ayırt etmek oldukça zor. Peki alınan altının Suriye altını olduğu nasıl anlaşılır?
Altının bir tin sesi vardır. Böyle bir ses gelmesi gerekiyor. Ama diğer altın, yani ayarı daha düşük olan altınlar biraz daha böyle, tam sesi alabiliyor musun bilmiyorum, biraz daha tok bir ses geliyor. Bu ayarının düşük olduğunu veya altın içindeki maddenin altında daha az olduğu anlaşılıyor.
İşlemesine dikkat ediyorum. Hani hafif mi, hani ağır mı, hafif mi, işlemesi nasıl, atıyorum eziliyor mu, bükülüyor mu, onlara dikkat ediyorum ben daha çok.
Suriye altınları darphanede basılmıyor. Merdiven altı atölyelerde yasa dışı yollarla bastırılıyor. Hilesi ayarının düşük olması.
Bizim kullanmış olduğumuz altın yirmi iki ayar. Onların kullanmış olduğu altın yirmi bir ayar. İkisi de birbirine çok yakın olduğu için normalde örnek veriyorum birinin değeri yüz elli bin liraysa diğerinin değeri yüz kırk bin lira. Aradaki o on bin liralık farktan kaynaklı sahteymiş veya ayarı düşükmüş gibi piyasada satılanlar var.
Vallahi ben hiç dikkat etmedim ama genelde güvenilir bildiğim yerlerden almayı tercih ediyorum.
Hiç denk gelmedim. Hiç görmedim. Bir tanıdığımız var, ondan alıyoruz.
Tuzağa düşen vatandaş dolandırıldığını anladığında iş işten geçiyor. Çünkü kuyumcular bu tarz altınları almıyor.
Görüntü olarak yirmi iki ayarmış gibi yapıp Suriye altını adı altında ayarını daha da düşürerekten kaplama altınlar piyasada çok fazlaca satılıyor. Biz onları kesmeden, ayarına bakmadan alış yapmıyoruz.
Birkaç defa denk geldiğim oldu, yani yakın çevremde e, sahte altın satıp da burayı terk edip gidenler olmuş.
Metali yere attığın zaman ne yapar? Sesi, sesini anlıyorum.
Kuyumcular acil denetim çağrısı yapıyorlar. Vatandaşların tanıdıkları yerlerden alışveriş yapmalarını öneriyorlar.
Yani kesinlikle altının fiyatında bu kadar yüksek olmasından kaynaklı güvenli kuyumculardan alışveriş yapmalarını tavsiye ediyoruz. Yapmış oldukları alışverişlerin karşılığında kesinlikle faturalarını, fişlerini almalarını tavsiye ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.